Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İsmail Çetin hocamın Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Ölçüsüdür kitabını okumaya devam ediyoruz. Kitabın geldiğimiz konusu büyük günahları sırasıyla sayıyor, zikrediyor, açıklamalarını yapıyordu. Geldiğimiz madde yetmiş dördüncü madde, büyük günahlardan yetmiş dördüncüsü. Zalim ve eziyet veren amire ihtiyari olarak bilerek isteyerek boyun eğmek. Zalim ve eziyet veren amire ihtiyari olarak boyun eğmek. yetmiş beş. Zenginlik için zenginlere hürmet etmek veya kendi zenginliğiyle mağrur olarak fakirlerin fakirliğiyle alay etmek. Burada mühim bir madde bu. Herhangi bir kimseye sadece zengin olduğu için hürmet göstermek, kalben buna niyet etmek, buna çok çok dikkat etmek gerekiyor. Ama ilminden dolayı, yaşından dolayı ya da bir toplumdaki nesebinden dolayı veya manevi makamından dolayı işte seyitlere veyahut da büyük alimlerin ailelerine, ki bunlara Ehl-i Beyt deniyor, ailelerine hürmet etmek, onlara tazim niyetiyle onlara hürmet göstermek, bunların hepsi bunların dışında. Sadece çıkar ilişkisi diye tabir ettiğimiz zenginliklerinden dolayı hürmet göstermek. Allah muhafaza eylesin.
Amin.
Takva sahiplerinin velilere, zenginlere dünyevi maksat için gitmeleri. Takva sahiplerinin, özür dilerim, valilere, velilere değil de valilere, takva sahiplerinin valilere, zenginlere dünyevi maksat için gitmeleri. Burada biz daha önce Cafer amcayla da görüşürken birinin yanına gitmek, birine mesaj göndermek veya birini aramakla alakalı istişare ettiğimizde bazı kişiler için buna engel oluyor ve vakarı korumak gerektiğiyle alakalı nasihat ediyordu. Bu maddede takva sahiplerinin valilere, zenginlere dünyevi maksat için gitmeleri. Yani işte medresemizin açığı var, şu ihtiyaç var, bu ihtiyaç var diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Karşı tarafta kısmen e, cimrilik yapıyor ya da malıyla eziyet ediyor. E, bu şekilde olduğu takdirde, yani bu nasıl oluyor? Konuşuyorsunuz, diyorsunuz ki medresemizin açığı var. Adam da diyor ki ben diyor tamam pazartesi günü size destek olacağım veya bir mecliste bununla alakalı bilgi veriyor. Diyor ki ben falan medreseye destek olacağım. Daha sonra pazartesi oluyor, salı oluyor, çarşamba oluyor, perşembe, hafta geçiyor. Abi, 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 abi. İşin sonunda bu adamdan bir süre sonra kalbi bir uzaklaşma başlıyor. O yüzden niyetimizi Allah'a yapıp, Allah-u Teala Hazretleri bizim ihtiyaçlarımızı biliyor. Biz orada medresede kendi işimize bakıp, talebeyle alakadar olup Allah'ın bize hayırlı yardımcılar göndermesini murad ediyoruz. Ama bazen açık olunca ay sonuna doğru Böyle yaklaşınca daha önce üzerine çizik attığımız insanları acaba tekrar bir daha arasak mı, bir mesaj mı atsak diye istişare ettiğimizde zinhar bir daha bu adama bu konuda müracaat etmek yok şeklinde karar verdiğimiz oluyordu. Bu maddeyle ne kadar isabetli bir karar verdiğimizi görüyoruz. Diğer madde, velileri ezmek, ezdirmek, onlara eziyet vermek. Burada bu konuda en önemli dikkat edilecek husus, Allah dostlarının, velilerin genelde eziyet gördüğü kişiler böyle talebeleri, müritleri değil de genelde komşuları, akrabaları, aileleri oluyor genelde. Dolayısıyla bu konuda bu insanların çok fazla dikkat etmesi gerekiyor. Zaten gelen talebe olan, ziyarete gelen, mürid olarak gelen hürmetle, tazimle geliyor zaten ama genelde bazı komşular, bazı akrabalar bu Allah dostlarının farkında olmuyorlar. Ya da şeytan uğraşıyor onlarla. Bunlara eziyet vermek ya da bir resmi makamda olan kişilerin bu insanlara eziyet vermesi. Diğer husus, dini bilen alimlerle mücadele etmek yahut onları gözden düşürmek. Bu toplumda maalesef hoca sıfatıyla herhangi bir mecliste bulunan kişiye onu ezmek, utandırmak için soru sormak olarak çok fazla karşımıza çıkıyor. Yani adam bir soru soruyor, sorduğu sorudaki amacı toplum içerisinde hocayı düşürmek ve kendisinin ne kadar bildiğini bu konuda göstermek. Dolayısıyla burada onlarla bir de mücadele etmek. Bizim buradaki dikkat ettiğimiz nokta şu: abi bildiğin bir şeyi mi soruyorsun yoksa öğrenmek için mi soruyorsun diye bazen sorma ihtiyacı hissediyoruz. Eğer öğrenmek için soruyorsan bunu dinleyiş şeklinden, halinden bunun belli olması lazım. Şimdi bize bir soru soruyor. Biz cevap verince tamam hocam sen öyle diyorsun ama falan hoca öyle diyor. Ya mübarek falan hoca öyle diyorsa bu soruyu neden bana sordun? Anlatabildim değil mi? Yani test etmek için mi sordun? Niye sordun? Bunun eğer ki sen fetvasını bir yerden aldıysan veya bu konuda bir araştırma yapıp bir sonuca vardıysan niye beni bir daha bu konuda toplum içerisinde beni ne yapıyorsun? Mağdur ediyorsun. Nasıl mağdur ediyor beni? Verdiği isim de toplum içerisinde hürmet gören, saygı gören bir alim oluyor ya da bir hoca oluyor. Şimdi ben diyorum ki bu iş böyle olmaz. Kitabi olarak olmaz. Adam diyor ki ben televizyonda seyrettim falan hoca böyle olur dedi diyor. Şimdi ya ben kendi görüşümü savunacağım ya onun görüşünü yalanlayacağım. Bu sefer o hocanın aleyhine konuşmak zorunda bırakıyor beni. Anlatabildim değil mi? Bundan dolayı bu tarz durumlarda tartışmaya dönüyor sonra. Hocam bana göre ben şöyle diyor veya sen öyle diyorsun böyle diyor şeklinde hocaları toplumlarda veya alimleri toplumlarda tartışma içerisine çekip onlarla mücadele etmek, onları alt etmeye çalışmak. Bu da e, hiçbir şey olmasa bile toplum içerisinde gözden düşürmeye girdiği için uzak durulması gereken sıkıntılı konulardan bir tanesi.
Diğer bir husus, Müslümanlığını gizlemek için Müslümanlara karşı görünmek. Maalesef bu da çok sıkıntılı bir konu. Yani bazı çıkar ilişkilerinden dolayı bunu yapanlar var. Müslümanlığını gizlemek için Müslümanlara karşı görünmek. Yani düşman gibi görünüyor. Sebebi Müslümanlığını gizlemek. E şimdi burada fetvalar ne oluyor? Tekrar gözden geçirilmesi lazım. Ya hocam biz falan görevdeyiz ama işte bazen şöyle oluyor, mecburen şöyle yapıyoruz, caiz mi? Görev icabı yapıyoruz yoksa vesaire gibi oluyor. Bundan görevde olduğunun maalesef eğer ki büyük şirketlerde ekonomik bir kaygı sebebiyle bunları yapıyorsa o takdirde bunda çok büyük sıkıntı var. Fakat devlet kademesinde ve önemli mühim görevlerde renk vermemesi gerekiyor veya başka sebepler var. O konu başka bir duruma giriyor. Diğer husus, Allah'tan başkasına tapmak niyetiyle değil, selamlamak maksadıyla secde etmek. Allah'tan başkasına tapmak niyetiyle değil, selamlamak maksadıyla secde etmek yahut selam verirken künde etmek, yani eğilmek. Burada tapmak niyetiyle olsa zaten bu küfre gireceği için tapmak niyetiyle değil. Buradaki Müslümanların en çok düştüğü nokta hata, centilmenlik, kırılmasın, misafir olarak bulundukları yer, gezmeye gittikleri yer, aman öyle yanlış anlamasınlar, böyle yanlış, işte müşterimin yanına gitmiştim, şöyle olmuştum, böyle olmuştum şeklinde insanların genelde eğiliyor, selamlıyor. Tapınmak maksadıyla olmasa bile bu büyük günahlardan bir tanesidir. Diğer bir madde, nimetine mukabil veli nimete teşekkür etmemek. Yani nimet sahibine teşekkür etmemek. Burada e, bir söz var yani insanlara teşekkür etmesini bilmeyen Allah'a şükretmesini bilmez manasında. Bu hem Rabbe şükür hem de veli nimete teşekkür babında bir e, madde bu. Allah-u Teala Hazretleri nankörlükten bizi muhafaza eylesin. Bizim şu an yaşadığımız sıkıntı şu: İnsanlara teşekkür etmek, beklemek, artık teşekkür beklemiyoruz. Sadece nankörlük yapmasın, başka bir şey istemiyoruz durumuna geldi toplum. Ve işin sonunda ben ondan bir iyilik görmedim ki. Ve şu an toplumumuzun en çok zarar gördüğü nokta zaten bunu yapmak zorundaydı. Yani gördüğü iyiliği zamanında istifade edip muhatabıyla işi bitince yapmasaydı biz ona yalvardık mı gibi namkörlükle işi sonlandırması, buna küfrana nimet deniyor. Nimete namkörlük deniyor. Ne yapması lazım kişinin? Hem nimeti nimet olarak bilecek ki buna vesile olana teşekkür etsin. Buna teşekkür edecek ki bunu nasip eden Rabbe, onu vesile kılana şükretsin. Adam elindekini nimet olarak görmezse Ne buna vesile olana teşekkür eder ne de Rabbisine şükreder. Bunun örneği şudur. Adamın evinin kirasını ödeyeceği, çocuğunun geçimini sağlayacağı bir işi var. Ve patronu bu konuda kendisine düzenli maaşını ödüyor. Adam kendisinden daha yüksek maaş veren firmaları göz önünde bulundurarak patronunun verdiği maaşı beğenmediği için kerhen o maaşı alıyor ve sürekli halinden şikayet ediyor. Aynı iş yerinde çalışan başka bir arkadaşı maaşını aldığı gün kayın, şey, kayın, patronuna diyor ki abi Allah sizden razı olsun. Bize düzenli olarak maaşımızı veriyorsun. Evimizi geçindiriyoruz, kiramızı ödüyoruz. Sana çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala Hazretleri işlerini rast getirsin. Rabbimize şükürler olsun. Elimiz ayağımız tutuyor, çalışıyoruz. Aynı maaşı alıyorlar. Aynı şartlardalar. Birisi küfranı nimet yapıyor. Elindekini hiç kıymetini bilmiyor. Sürekli şikayet içerisinde. Çünkü bu adam patronuna teşekkür etmediği gibi Allah'a da şükretmiyor. Diğeri hem patronuna teşekkür ediyor. Allah-u Teala Hazretleri seni vesile kıldı. Hem de Rabbisine diyor ki ya Rabbi sana sonsuz şükürler olsun. Ya falan firmada on bin lira daha fazla maaş veriyorlarmış. Nasip. Bu bizim amelimiz. Bizim işimiz şu an bu. Allah-u Teala Hazretleri kadirdir ki yüz bin lira maaş alana darlık, yirmi bin lira maaş alana bereket yazması bu gayet mümkün. Bu Allah-u Teala Hazretleri'nin bereket nizamı hep bu şekilde yürüyor. Fakat buradaki maddede insan önce nimetin nimet olduğunun farkına varacak ki teşekkür etsin, şükretsin. Evde çocukların önüne yemek konduğu zaman ya anne bu mu var? Neden? Daha onun nimet olduğunun farkında değil. Fakat köyden gelmiş, bu yemekleri hiç görmemiş kişilere bakıyorsun, subhanallah. Gözleri ışıl ışıl oluyor. Biz bunu askerde yaşadık. Askerde yemek çıktığı zaman İstanbullular, şehir çocukları yemeği beğenmiyor. Dışarıdan yemek söylüyorlardı. Anadolu'dan gelenler ise biz evimizde bu yemekleri yemiyoruz ki, yiyemiyoruz ki deyip karavanadan çıkan yemeğe yumuluyorlardı. Bu bakış açısıyla alakalı, nimetin farkına varmakla alakalı. Doğan arabasına binen adam dün otobüsle iş yerine gidip geldiği için Allah'a şükrediyor, mutlu, tertemiz, pırıl pırıl her yerini yıkıyor. Ama daha üst modellere binen adam bir üst modelin hırsıyla elindekinden sürekli şikayet ediyor. Hiç Allah'a şükretmek aklına bile gelmiyor. Bundan dolayı bu mesele çok derin bir mesele. Bu meselede Allah-u Teala Hazretleri bize hata yaptırmasın. Elimizdeki nimetlerin farkına varabilmeyi, vesile olanlara teşekkür edebilmeyi ve bunu nasip eden Rabbimize de şükredebilmeyi Allah-u Teala hepimize ikram, ihsan eylesin inşallah.
Amin.
Bu hafta okumuş olduğumuz maddeler bu şekilde. Dersimizin şimdilik sonuna geldik. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah.